Evet arkadaşlar, sizlere bugün İstanbul Göktürk'ten havalimanına nasıl gideriz? Göktürk metro istasyonu nerede? Bunu göstereceğiz. Evet. İETT otobüs durağı olarak bildiğiniz zaman Göktürk Emniyet Amirliği durağı yanına geliyorsunuz. Hemen gördüğünüz gibi U tabelasını görüyorsunuz. Bu ulaştırma metrosu demek. Karşıda U tabelasını görüyorsunuz. Daha belirleyici bilmeniz için Göktürk Orman Fidanlığı Şefliği var hemen yan tarafında. Burayı bilenler hemen bulacaktır burayı. Etrafta da böyle yapılar var. Buraları hatırlayanlar için, daha önce gelmiş olanlar için Big Chef, Mum Mum Kafe, yine ETS Tur Acentesi, Garanti Bankası Şubesi gibi seçenekler var. Evet, hemen burada sağda girişimizi yapıyoruz. Göktürk İstasyonu. Evet, hemen karşıdan da otoban geçiyor. Hasdal Çatalca otoyolu var. İşte fidanlık sağ tarafta ve bir numaralı giriş istasyonu Göktürk. Buradan girişimizi yapıyoruz. Uzunca bir yürüyüş merdiveni var.
Evet, girdiğimiz zaman hemen sağ tarafta kağıt çocuk uçakları olur yani bildiğimiz, onlardan işte yerde de var. Desen olarak yapılmış güzel bir ışıklandırmayla da renk katılmış. Yukarıda tavandakiler daha güzel. Yeşilimsi kuyruklarıyla, çizgileriyle, ama çok fazla yapılmış. Yapılması güzel ama çok abartılı olmaması lazımdı. Yerlere koymamalar lazımdı mesela. Evet arkadaşlar. Geldikten sonra uzun bir koridor yürüyoruz. Uzun bir yürüyüş merdiveni indik. Uzun da bir koridordan geçtik. Hemen burada bilet holüne geliyoruz. Buradan duraklar, istasyonlar müzesi var. Göktürk'teyiz şu anda. İhsaniye Havalimanı'na gitmek için bir İhsaniye durağına bindikten sonra İstanbul Havalimanı'na ineceğiz. Burada yine bilet çölleri var. Biletsiz gelenler, İstanbul kartı olmayanlar, kart satış dolum, evet. Bu görmüş olduğunuz İstanbul Kart Akbil, herkesin kullandığı şeyler. Bu da Ulaştırma Bakanlığı'nın PTT yoluyla sattığı kart ve dolum bir şeyleri buradan para karşılığında kart veya bilet alabilirsiniz. Jeton alabilirsiniz. Madeni para, evet. Bunları yaptıktan sonra bir biletiniz varsa buradan geçiyorsunuz. Kolay gelsin. Evet, sağ tarafa doğru metro yönüne gidiyoruz. Hemen burada isteyen asansör de mevcut inmesi için. Ama biz olayı aydınlatmak için buradan gidiyoruz, çekmemiz için. Evet, burada eski İstanbul otobüslerini çift katlı, yani çift vagonlu İstanbul otobüslerinin arasında bir körük bulunurdu böyle. Dönüşlerde esnerdi. İşte o körüklerden motif olarak yapılmış buraya alüminyumdan.
Burada iki yöne çıkış ve yürüyüş bandı var. Biz yine buradan gideceğiz. Buradan inişimizi yapalım. Evet, Göktürk'ten girişimizi yaptık. Şu anda Kağıthane yönünden gelen yolcular tren gidiyor işte, gördüğünüz gibi havalimanına giden tren Göktürk'ten geldi, havalimanına gidiyor. Evet, burada da bilgi ekranları mevcut. 4 tane çeşitli tanıtımlar, Ulaştırma Bakanlığı'nın yaptığı hizmetleri anlatan bilgileri sunan bir ekranlar gerek var. İşte burada da var. Bolca konulmuş. İşte bu ekranlardan. Evet, şimdi saat ve süre kısmına bakacağız. Evet, 3 dakika sonra tren burada olacak. 14.55, 14.58'de tren burada olacak. Bunun bilgisi yapılmış buraya.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know.
Evet arkadaşlar, havaalanı metrosuna geldik. Yolcular da inme telaşı başladı. Herkes, acelesi olanlar koşa koşa, acelesi olmayanlar sallana sallana gidiyor.
Şimdi bak, burası daha yeni yapıldı. 22 Ocak'ta açılacak ve 22 Ocak'ta açılacak. Ama bu bayramda açılamıyor. Baba,
Evet arkadaşlar, buraya kadar gelmemiz 41 dakika sürdü. Aralarda beklemeler. Evet arkadaşlar, birinci kata çıktık.
Evet, asansörle çıkacağız şimdi. Evet, burada böyle bir alan yapmışlar. Danışma gibi. İleride danışma bürosu olarak kullanılması için. Arkadaşlar, asansörlere geldik. Evet, asansörümüz geliyor. Asansöre bineceğiz. Bindik asansöre. Hızlı bir şekilde gitmek için asansöre binmemiz gerekiyor. Ticari alan giriş İstanbul Havalimanı diyoruz. En üstteki +1'e basıyoruz. Evet, +1 İstanbul Havalimanı. Main Hall giriş hanı 0. Metro turnikelere de -1'de. Yaklaşık 2-3 kat arası bir yer burası. Evet, 21 kişi alıyor asansör, 1650 kilo. Çıkıyoruz. Buradan hemen karşımıza böyle bir yer çıkıyor. Hemen karşıda uçaklar, öbürü arkamızda da uçak pisti var. Burada da otoparkların olduğu bölge var. Evet, hemen oyalanmıyoruz. Evet, bu arada kaçırmayalım, bir uçak geçiyor. Evet, karşıda da uçaklar var. Şimdi havaalanı bölgesine gideceğiz arkadaşlar.
Yurt içi, evet, gelen yolcu girişinden giriyoruz içeri. Şu anda toplam 49 dakika geçti buraya kadar gelmemiz. Ve havaalanındayız. Havaalanı olağan kontrollerdeyiz. Evet arkadaşlar, buraya kadar geliş 50 dakika sürdü. Kapatıyoruz burada yayını.